Bu güzel güneşli günde gri bir yağmur bulutu diyorum.
Ben bir güneş diyorum. Baksanıza nasıl da parlak, her yeri ısıtıyor. Harika değil mi?
Şu ağacın yanındaki iki minik serçeyi görüyor musunuz? Çok sevimliler. İstediklerince her yere özgürce uçabiliyorlar. Ben de çimenlerin arasında üç tane kırmızı gelincik görüyorum. Kırmızı yapraklı, siyah benekli. Uzaklara bakıyorum. Dört tane mantar görüyorum arkadaşlar. Bacaklarıyla birlikte ne kadar komikler, şapkalarıyla birlikte.
Fazla uzağa bakmaya gerek yok. Bakın, 5 tane ağaç var yanımızda. Yemyeşil yaprakları, çiçek açmış dalları.
İşler gittikçe zorlaşıyor ama ben de yerde altı tane karınca görüyorum. Yuvalarına yemek taşıyorlar. Ne kadar çalışkanlar.
Acaba ne kaldı? Gördüm, çiçeğin etrafında dolaşan yedi tane arı. Vız vız geziyorlar, tatlı ballar yapıyorlar. Ben de sekiz tane uğur böceği görüyorum. Şu güzel beneklerine, o güzel yüzlerine hepimize uğur getirsin.
Of, ne kaldı ki 9 tane acaba? Arkadaşlar, annemin piknik için koyduğu sandviçler olur mu? Hem de tam 9 tane.